Ne haber? Ee, yeni bir video çekiyorum. Bu videoda hmm, tek hesaplaşma yapacağım hep. Ee, şey yapacağım. Ne oluyor lan? Heh. Şey, görevi tamamlamaya çalışacağım. Bunu sil, bunu sil. Bunu da sildim. Tamam. Abone olun kanalıma. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman. Dı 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 dı. Ses ne yapayım, müzik mi? Yani müzik atamıyorum, telif yerim arka fondan. Dı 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 dı. Abi ciddi. Oha, geri gitti lan beni. Hmm, kızdım ama. Gel gel, tim alalım. Gel gel. Gel valla. Allah belanı versin. Neyse, diğer maça gireyim ben. Evet, diğer maça girdim. En sonunda at atmayacağım şey. Sizce kazandım mı kazanmadım mı yorumları artık siz yazarsınız. Abla abla Nani'yi alalım derken. Hah, geldim. Yanımda Nani doğdu. Senin Nani'liğine. Geçeyim bakayım. Yes mi? O o o gördü beni, gördü beni. Abo abo abo, buna da yenileceğim belki de. Ne oluyor lan? yedi kişi kalmış. altı kişi kaldı. Herkes ölüyor sırayla. İnşallah ben ölmem. O kim? Kim izliyor beni? Vururum ha. Vuramadım. Çıktı, beni izlemekten çıktı. O kimdi? O kimdi? Abone olsun. Beni izleyen o kişi abone olsun Allah. Keşke çıkmasaydım. Görmedi galiba diyecektim. Bayağı mis gibi gördü böyle. La bari vurayım da vurayım. Ey gidi kafaya bak bende. Durun bakayım, bir arkadaşım bulurum belki, köydeyim. İnterneti de buldum bir yerden ama. Ve Ömer nedim? Lan lütfen al ya.
Video çekiyorum. Allah'ım, söylüyorum ki yani şey anlasınlar. Allah lan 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 savaş topu var. Ne lan ne? Len ulen. Hı. Aa bir şey varmış bende. Bu ne? Aa elmas. Almamış. Ha bir de bakın. Şu kulübe gel gelmeyi unutmayın. Ad burada. Açıklama kısmı burada. Lütfen ama lütfen gelin. Ne diyor lan bu? Ne şikayet ediyorsun? Neden çıkacağım? Bir şey anlamadım. Ne alaka? Yo. Oğlum ne diyor lan bu? Kime diyor bu? Video. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Allah'ım ne diyor bu? Neyse arkadaşlar siz bu klana gelin ha. Çok güzel bir klan. Aile dostu. Böyle Colt var genellikle yani. Colt yapmaya çalışıyoruz. All Sniper iki. Abi kim? Arkadaşlar benim diğer hesabım şu. İstek de göndereyim bari. Sen seni adam zannettim ama sen canı sıkılınca çıkanlardansın. Lan. Dan çık.
Odaklan arkadaşlarına iş. Ne? Kafam. Ti. Ne diyorsunuz? Anlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar vallahi ne diyorlar bunlar? Ya Ömer Nedim yorumlara yazar mısın? Yani ne diyor bu? Bu videoyu yükledim mi? Yoruma bir yazar mısın Allah'ını seviyorsan? Alakası yok seninle. Ben aynı saatlerde oyuna girmiyoruz. Bu yüzden oynayamıyoruz. Ben de oynuyorum. Hmm. Abi çıldırdım. Oğlum bir şey anlamadım ki. Ne diyorlar? Survivor'da neler oluyor? Neler oluyor bu hayatta? Anladım mı? Tersim. Boş ver. Hadi lan. Hadi. Boş video çekiyorum. Boş video çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi. Boş video çekiyorum. Ne bay ya? Gel.
Bir insan çıktı be. O ne lan? Maça başlamışız. Güya sekiz bütün görevini yapacağını neler yaşamışız lan. Kim izliyor? Bak izliyor beni, demek ki abone olacak bana. <laughs> Neyse şu maçı bitireyim, gelirim. Yenildik. Oğlum resmen boş video çektim lan ben burada. Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Neyse sonraki videoda görüşürüz. Ne diyeyim yani, hoşça kalın.